Hadi bakalım. Çok tatlı oyunun grafikleri yalnız.
Once upon a time, Amadeus the Wizard was waking up in a cottage high up in the mountains.
Hiç anlamadığım konu olduğu için yorum yapamıyorum. <laughs>
He was far, far away from home, attending a wizarding conference with his fellow wizards.
Bir büyücü ya. Gandalf Reis.
And that morning he decided a trip to the mailbox was in order, even if this box was located at a very inconvenient distance.
Time to find that mailbox.
Tamam, bu mailbox'ı bulma zamanı şimdi diyor. Haydi. Left right. Tamam, şu an oyunu öğretiyor bana. Güzel. RT. Lan kafamızı attık. Lan ana. Çok iyi lan. Tamam. Şimdi bir dakika, şurada neler var? Biraz bir oyunu keşfedeyim ben yine. Ya bak, kapıdan dışarı mı çıkacağız acaba? Heh. Dur, odalarda bir şey olabilir mi? Buralarda. Ay, çok iyi lan oyun. Gel bakalım. Jump A, tamam. Şunu nasıl yok ediyoruz? Kafamızı attık ya.
It's a bit nippy in here.
Hı, tamam. Oyunun adı ne? Oyunun adı Trine 4 abi. Trine. Neyse, oyun oynamaya devam, ben kaçayım. Teşekkürler. Hoş geldin tekrardan bu arada aramıza. Çok teşekkür ederim. Din din. Aa, çok güzel.
Time to throw some snowballs.
Time to throw some. Abi şu RT ne ya? Şu mu? Yok. Bu da değil. Böyle bir tuş. Hold and pick diyor. Ha, dur bakayım. Hayır. Sen çözeceğim onu şimdi. Kartopunu al, sürükle. Sürükleyeceğim de. Pick diyor, tamam, pick. Alacağım da alamıyorum ki. Yani böyle bir tuş yok abi bende. <laughs> Kol değil de klavyeyle daha iyi olur bu oyun önce diye. Olabilir ya klavyeyle de ama dur bakayım şimdi.
Hakikaten RT diye bir tuş yok ki. Hangisini alacağız ya? Bak bu değil, bak bunda da RT diyor. Share mi acaba? Yo. Bakayım bir dakika. Blue mu oynayacağız? Evet. Abi nasıl tutacağım? Sağ arka R1 R2 falan değil. Dur bakayım bir dakika. Bir dakika. Tamam.
Timber.
Tamam çözdüm. Çözdüm çözdüm tamam. Basılı tutacakmışım R2'ye. Şunun gibi mesela. Bak. Hayda. Arkadaşlar büyü yapıyorum şu an. Dur dur tamam iyiymiş. Oo çok iyi lan. Tamam. Ha, kardan adam yaptım. <laughs> Şimdi bir dakika. Onu herhalde tutamıyorumdur diye düşünüyorum. Tutabiliyor muyum yoksa? Oo. <laughs> Korku terisi büyüye inanmıyorum diyen insan. <laughs> Bak sıkı takipçiler nasıl belli ediyor kendini. Tamam da bir dakika ben bunu ne yapmam gerekiyor acaba? Şuraya koyup üstünden mi atlayacağım acaba? Sizce nasıl? Sizce böyle mi? Evet öyleymiş. <laughs> Şimdi bir dakika. Ha, dur önce yukarıdakine odaklanacağız gibime geldi. Yukarıdaki tam mantıken belli. Tamam. Bunu dur. Seni değil. Öteki. Yukarıdakine odaklanmak istiyorum. Seni buraya. Tam bu bulmaca tarzıymış ya. Güzel. Tamam. Hoşuma gitti lan oyun. Bu oyunu oynayanlar var mı? Ali Bey sen oynadın galiba bu oyunu. Bir dakika bunu ne yapacağız şimdi? Ya ikisini üst üste koyup üzerinden mi zıplayacağız acaba? Dur bakayım. Dur bir dakika dur. Kaç tane yaptık? Tamam. Aa dur. Demek ki bu büyük en üste girer mi sizce? Durun burada. Burada. <laughs> Arkadaşlar bu bir şeye benzedi şu an. <laughs> Ya. Dur dur dur. <laughs> Dur dur. Dikkatim dağıldı. Tamam. <laughs> Bilinç yapmadım biliyor musun orayı son şey koyana kadar. Evet kardeşim kemiğe benzedi gerçekten. İyi niyetli kardeşim benim. <laughs> Güzel. Buradan yukarı atlayacağız herhalde. Nice. Aa, köprü yapacağız. Düştü. Dur bir dakika şimdi. Bunu döndüremiyor muyum? Döndüremiyorum. Banlanacağız şimdi. Yok oğlum, banlanılmaz ama. Bir dakika. Benim bir oraya atlamam lazım. Havada duruyor mu? Durmuyor. Tamam. Aa, tam döndürebiliyormuşuz. Tamam tamam. Tamam, ben şimdi köprü yapacağım buraya ama bir dakika. Ay anasını. Ama ben oraya geçmem için önce bunu şey yapmam lazım. Şöyle. Heh. Nasıl ama? İşte bu zeka.
Walking all alone in the wild outdoors like this makes me miss my old acquaintances, but not so much all the near-death experiences.
<laughs> Ahmet klibini mi aldın onu ya? <laughs> Dur. Ben oraya nasıl çıkacağım şimdi? Tamam. Bir tane daha yapacağız belli. Şöyle herhalde. Heh. Ben çıkarım. Çok güzelmiş lan oyun. Benim çok hoşuma gitti ha. Tam ban yemedim. Aa, baykuş. <laughs> Buradan bebeğinkini gördük değil mi? Aynen. Bu arada dün beni izleyenler belli oluyor. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar bir saniye. Birazcık mantığı çözmem gerekiyor. Tamam. Hı. Bunu alabiliyor muyuz? Ha, bunu da alabiliyormuşuz oğlum. Dur. Böyle koyalım. Tamam. Seni de alalım. Kafam attı şerefsiz. Heh. Havada durabiliyormuş orası, iyi. Abi korkuda nasıl bu güven S değil. Ne bileyim oğlum. Oğlum güreşle ilgili konuşma diyorum. Adam hala Pepe inadına güreşle ilgili konuşuyor. Dur şimdi bir dakika. Onu nasıl alacağız? Little Nightmares 2 çok pahalı aynen. Oğlum benim bunu almam lazım. Ha tamam, biz bunu unuttuk. Bu da vardı bize tabii. Tamam gel. Aldım. Seni şöyle koyalım. Senin üstünden çıkarız. Ba.
Oyun benim çok hoşuma gitti bu arada. Sizi nasıl bilmiyorum. Aa. Arkadaşlar sizce mantık şu an şey değil mi? Kutu yapıp kutuyu bunun yerine koyup ağırlık yapıp oradan oraya çıkmak değil mi? Çok belli öyle olacak. Bakın şimdi izleyin. Bu kadar. <laughs> Şimdi onu çekeceğiz oradan. Nasıl kaldırıyorduk böyle? Heh.
Ah, my trustworthy box magic gets me up when I'm feeling down.
Tamam. Tertemiz. Alışın oyuna abi. Aynen. Oyun güzel. Bu arada bu şu an büyücüyüz. Belli ki okçu, savaşçı falan da olacak. Heh, dur şimdi ağırlığımızı buraya vereceğiz herhalde. Hadi. Bu oyunun mantığı da şu an muhtemelen bir dakika. Kutu yapıp. Hadi burası da mı hareket ediyor? Şimdi bir dakika. Kutu yapıp. Dur. Tuşuna alışamadım bir türlü kutunun. Heh. Böyle yapacağız herhalde bunu. Oradan da oraya zıplayacağız. Aynen. Onu yok edeyim. Kutuyu. Kutu yok ol. Hayır. <laughs> Tamam dur. Tamam dur şimdi. Hayır, kutu bir daha çıkarabiliyor mu? Ona bakacağım şimdi. Ha, tam çıkarabiliyormuşum. Ben kutu orada kalıyor diye düşünmüştüm de değilmiş. <laughs> Abi çok zekisin. Yok oğlum, zeka gerektirmiyor bu çok fazla. Ama zevkli oyunmuş. Benim çok hoşuma gitti.
Oh, poor goat.
Aa. Poor goat. Arkadaşlar görüyorsunuz goat var burada. Onu kaldırırsam ciddi misin? Bak onu kaldırırsam arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Jedi Master. Bak şimdi objeleri nasıl hareket ettiriyorum iyi izleyin. O keçinin boynuzu sıkışmış ya, nasıl kurtarıyorum? İşte. Ama bana güvenme. Üstüne fırlatacaktım neyse. Kendi üstüme düşürsem bir şey olur mu? Olmuyormuş daha. <laughs> Bunu alacağım mı acaba? Bakayım bir alayım. Belki bir işime yarar. Dur. Böyleymiş. Yine yarayacak mı acaba işime? Böyle alayım bunu. O Jordan. Aa dur. Köprüyü şey yapacağız. Tamam. Seni değil. Şunu köprü mü yapacağız oraya acaba? Aa bunu döndüremiyoruz. Küçük objeleri döndürebiliyoruz da bunu döndüremiyoruz. Dur aşağıda bir şey var. Aa ana. Taktırayım buraya. Tamam. Çok iyiymiş lan oyun. Benim gerçekten çok hoşuma gitti ha.
I really should have sent this postcard earlier to Mark.
And the children. And why isn't nearest mailbox located any closer to civilization?
Şu an bu oyunu oynayan tek Türksün. Mutlu oldum. Ama dur, odaklanamadım şimdi. Tamam, yine belli ne yapacağımız. Hemen şuraya bir kutu oluşturalım.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş.
Gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik. Hop. Dur, oraya nasıl çıkacağız? Heh. Hoppa.
Oh no. Last night's avalanche laid waste to the bridge. Now how am I going to get to the mailbox?
Hakikaten mailbox'a nasıl gideceğim? Lan lan lan. Aa, yardıma gelin. Adam işte, görüyor musunuz?
What an amazing goat.
Arkadaşlar görüyor musunuz adamı? Nasıl yardım etti bize?
For a moment there, I was sure he was going to ram me.
Arka müzik iyiymiş değil mi? Kral. Nasıl ulaşacağım dedik. Yardım etti bize. Çok güzel şu an oyunun ortamı yalnız. Şimdi bir dakika. Ölürsem geri doğabiliyor muyum acaba? Şama... Tamam, ölüyormuş. <laughs>
Oh, wait. I'm telling this all wrong.
Yukarı mı çıkacağız acaba ya? Ha, tamam ya. Hop hop. Köprü şeymiş, bir dakika. Köprünün ortası boş galiba. Mı? Yok, duruyor. Dur, çok korkuyorum şu an. <laughs> Tam ortası boşmuş.
No, that wasn't how it went. Let's try again.
<laughs> Tamam. Hakikaten güzel oyun burada. Cidden iyiymiş. Bu arada bu online de oynanıyor galiba. Multiplayer. Online de co-op galiba. İki kişilik. Ben Esat'la falan oynarım. Devam ederim belki. Şimdi bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Şu an burası biraz önemli. Şuraya geçeceksem şuraya bir köprü. Bunu bıraktığım zaman bu benim kafama düşecek mi? Düşmeyecek. Ha, bir yere bağlantı kurduğun zaman düşmüyor. Tamam, onu anladım. Heh, şu an düştü. Ha, bir de seni mi alacağım buradan? Yok, dur bir dakika. Oraya çıkarım ki zaten böyle. Tamam. Yukarı. Çıktık. Tamam. Güzel. Go go go.
What's this? A letter for me?
Hadi bakalım, mailbox'a geldik. Posta kutusu.
Dear Amadeus the Wizard, we require you for a mission of the utmost urgency.
We require you for a mission of the utmost urgency.
Bu ne, Harry Potter? Hogwarts. 2 yıl önce Heatherwood Hall.
You must find the missing Prince Celius, a ward of the Astral Academy. He has vanished under mysterious and troublesome circumstances.
Kayıp şeyi bulacakmış.
Me? Too unpredictable to learn spellcraft? I am going to learn magic.
Tam bir Hogwarts burası yalnız. Büyü öğreneceğim diyor. Magic. Bu şey, bu bildiğin <laughs> Riddle yalnız. Tom Riddle. Hermione'nin dersine gireceğiz. Şu an başarım kazandım.
The second of our enchanted heroes was Pontius the Knight.
Gözükmüyor size. Tamam, keçilerden geçtik. Şimdi buraya geldik.
Just before the quest was about to begin, Pontius was
Cursed lanetli yerdeyiz. Act 1, Act 2. Şu an Act 1'dayız zaten. Buradan devam edeceğiz. Tamam. Beginning level. Şu an savaşçıyla devam edeceğiz galiba.
the second of our enchanted heroes was Pontius the Knight.
Abi ben bir haberlere bakacağım. Sayfaya post hazırlayacağım. Görüşürüz. İyi yayınlar. Birazdan gelirim. Teşekkürler kardeşim.
Just before the derelict manor had once belonged to a recently departed knight.
Girelim bakalım. Bu sefer savaşçıyız.
After his funeral, the knight had returned from the grave, undead and bitterly wrathful and troubling to his neighbors. But Pontius had come to take care of the matter, armed with a sword, a shield, and the hope that there would be pie after his task was over.
Dur bakalım. Bunun normal saldırı var. Bunda özel bir şey yok. Bu direkt saldırıyor abi. Bak bu böyle direkt. Aa böyle. Tamam. Hayda. Güzel. Ağacı kırdık yalnız. Oo, bunlar zıplatıyor. Güzelmiş lan.
A shame about the house. This must have been a snug little place back in the day, with tended fields full of everything good you'd want to eat in a pie.
Çok iyi lan. Ha. Yani dur, üzerinde yürüyeceğiz herhalde. Güzel. Tamam. Sürükleyelim bakalım. Buraya kadar mı geliyor? Dur oğlum dur. Bunu alacağım. Ha, dur tamam. Dur dur dur, öyle değil öyle değil öyle değil öyle değil öyle değil. The Best Future. Hoş geldin. Bu oyun normalde 50 liraymış. Steam'de %70 indirim var. 12, aynen 12,5 liraya aldım ben zaten bu oyunu. E ben bunu nasıl taşıyacağım şimdi oraya? Hayır hayır, üstüne değil üstüne değil üstüne değil.
Zorla zorla. Dur tamam, iki tanesini şey yapacağım belli. Tamam. Şöyle yapıp. Abi ne yaptın, iyi misin? İyiyim kardeşim. Bunu zorlayacağız böyle. Dur dur dur, öyle değil öyle değil. Heh. Heh. Tamam. Aşağı mı ineceğiz? Ha ulan. Tamam. Şimdi oraya çıkmak için itmemiz mi gerekiyor? Dur bakalım. Yalnız burada kaldım. Kaldım burada, zıplayamıyorum şu an. Cidden kaldım. Oyun bayağı iyiymiş, aldım direkt. Eyvallah. Kaldım burada, zıplayamıyorum. Hı. Şuraya baştan başlayalım. Şimdi bir özellik bir şey var mı? Yok. Kaldım şu an, bug oldu oyunda. <laughs> Dur şuraya baştan alayım. Restartlama da yok. Bölüm baştan oynayacağım herhalde. Herhalde, dur bakayım. Aynen. Return to map diyor. Map'e dön. Ha tamam. Mecbur bölüm baştan oynayacağız galiba. Acaba yok. Check, tam checkpoint'i varmış. Sıkıntı yok.
The second of our
Hı. Yine oraya gelmedi. Ne diyor? Stamp the seesaw and fling up the block. Tamam, iteceğim onu da yanlış yere ittik. Bu tarafa iteceğiz galiba da. Üzerinde yürüyebiliyor muyuz? Hayır. Yine oraya geleceğim ama bunu bu tarafa kaydırıp üzerine çıkmam lazım. Dur bakayım, unuttuğum bir şey mi var? Yok. Tamam. Bu tarafa niye kaydıramıyorum ben şu an? Allah Allah. Yanlış tarafa kaydı, yine restart. <laughs> Bilmiyorum artık. Dur çözeceğim onu.
The second of our
Gerçek adım Ali Ömer. Efe Baydar. Ali Ömer'miş gerçek adım. Şimdi bir saniye.
Şimdi ha, tamam. Tamam. Stomp varmış oğlum. Dur dur dur. Tamam. Tamam.
It's a haunted old manor, but I cleverly chose to come here.
Tuşlar farklı ya bu. Xbox'a göre galiba. AB falan yazıyor, o yüzden kafam karıştı.
Cursed undead knights don't look so scary in the daylight.
Tamam. Tamam. Kolaymış. Easy. Kuzenimin hesabı. Ömer. Dankeschön. Aa, alt sıkıntı. Hayır. Tamam. <laughs> Bakalım şimdi. Aa, gördünüz mü? Lanetli otlar herhalde onlar. Sarmaşıklar. Onları güneş ışığı yok etti yalnız. Gördünüz değil mi? Hikaye nereye bağlanacak çok merak ediyorum. Gidiyoruz bir yerlere de. Dur bakalım. Şey işte ya, o okuldaki Hogwarts gibi okuldaki eleman dedi ben büyü, kara büyü falan yapacağım dedi. Voldemort'a dönüşmeden önceki son şeyler herhalde. Bu ne? Aa, gördünüz mü? Çok iyi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak güneş ışığını yansıtıyorum şu an. Çok iyiymiş lan. Vallahi çok güzel ha. Ne diyor? Use your shield. Ha, tamam. Başka? Heh. Çok iyi. Burada yapalım. Bayağı iyi şu an. Güzel.
How a good knight can turn into such a miserable villain, that I'll never understand.
Tamam. Yine aynı stomp'u yapacağız.
There's little you understand, fellow knight. But I was once much like you.
Sesi duydunuz mu? Oyunu sevdim ben bu arada, cidden sevdim. Ben böyle oyunları seviyorum işte.
What a strange dead fellow.
Bana böyle işte counter ver yok bilmem falan değil.
Wounded in combat, I became useless. I was discharged from service. I became an embarrassment to other knights.
Hayda, sıkıntı.
In the end, I was abandoned by my friends, by my servants, left alone to rot here in this backwater house.
Dur, şunu tutacağız şimdi. Tamam.
That's no excuse for your evil doing.
Orada bir oluşum var. Onu zıplayarak mı yok edeceğiz acaba? Bakayım. Topladık bunları da, güzel. 43 tane özümüz oldu. Şimdi bir dakika. Orayı muhtemelen direkt geçeceğiz. Ha, dur, bloklayabiliyor musunuz? Dur bakayım, merak ettim. Aa, çok iyiymiş. Hatta peki bunlar sektiriliyor mu? Heh, tam onu diyecektim. Gördünüz mü? Çok iyiymiş. Kaç. Şimdi bir dakika. Burada da böyle gideceğiz herhalde. Aynen. Tamam. Çok iyi.
Onu ben nasıl atabilirim? Heh, tamam. Sarmaşıklara isabet ettiriyorum. Çok güzel. Beğendin mi? Her zaman geriye bakmak <laughs> iyidir. Yazın kenara. Aynen. Sroy gelmiş. Hoş gelmiş. Selamlar.
Here I am, you blighted ghoul!
Oo, boss geldi.
Then come, let us do battle.
Beyler boss geldi. Boss geldi. Oy dur dur dur. Ben buna vuramıyorum. Bir dakika, bir şey yapacağız biz buna. Tamam. Ya böyleyken hassas oldu, vuracağım şimdi.
So, you can't stand light, sir.
Tamam. Tamamdır. En azından öğrendik.
Let's find some more light then.
Işık hassas. Işığa karşı hassas. Dur. Tamam, ışığa karşı hassas olduğu için kaç kaç kaç. Şimdi bir dakika. Şunlar atıyor. Yukarıdakine ben nasıl ulaşacağım? Heh. Böyle. Dur. Kaç kaç kaç. Aman. Şimdi bir saniye. Yukarıdaki şeye... Benim şu yukarıdaki sarmaşığı yok etmem lazım. Evet. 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 Hayır. Abi dur bir dakika. Kaç. Tamam tamam tamam. Tamam buldum. Buldum. Koş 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 koş. Yok et. Kapma abi Sadık. Stomp aynen. Eyvallah Eren. Bir an şey göremedim onu ben, biliyor musunuz? Baykuşa bak. Baykuş değil lan o. Dur baykuş lan.
Oh, a letter addressed to Sir Pontius.
Postacı görünce postacı güvercin.
Well, I'll be.
That's me!
Good Sir Pontius the Knight, hero of Trine.
Pontius.
We have an unfortunate case of a missing prince, but we trust with your extraordinary skills, you'll find him swiftly.
Abi gidip hemen D&R'dan bu oyunu alacağım 12'ye. D&R'dan değil, Steam'den alman lazım. Steam'de 12 lira şu an oyun.
Within a dream, you summon your shadow. Reciting a spell
Steam'de var 12 lira mı ne? 12,5 lira öyle bir şey.
Prince Selius has some talent for magic, but some time ago he was involved in an accident using his powers.
Hayda, sıkıntı oldu diyor. Kaza oldu diyor yanlışlıkla güçlerini kullanırken diyor. Evet.
So he is to be treated firmly, but gently.
Arkadan sıkıntı geldi. Problem.